Jesus tamam, bence onu taktik olarak söylüyor. Yani orada şimdi köpek balıkları gelecek, onlara yem olacağız tarzında konuşuyor da hani ben Fenerbahçe'nin işi çok ciddiye alacağını düşünüyorum. Taraftar inandı, futbolcular inandı. Jesus takımı strese sokmamak için böyle düşünüyor olabilir ama Fenerbahçe'nin bu futbolla hep üzerine koyarak gittiği için neden yarı final görmesin?
Allah yine de kura şansı versin.
Ya 16'ya kaldın artık, yani bir şey yok ya şurada. İki tur daha geç. İşi bitir yani, finali neden görmesin? Belki kupayı alabilirsin.
Bir de Jesus'un hep söylüyorum Türk halkına ve Fenerbahçe'ye bir final borcu var.
Tabii.
Bizi finalden etmişti.
Var. Tabii var ve ya iki kez finalden sonuçta finalde kupayı alamadı.
Benfica'dayken biliyorsunuz Fenerbahçe'yi. Kendisi de final şanssızlığı yaşadı.
Belki bu sefer alacak.
Ama yarı finalde de Fenerbahçe'yi elemişti.
Tamam. Şunu diyor tabii ki lig bizim için. Tabii ki kriter olarak onu niye getirdiler Türkiye'ye? Biz şampiyon olamıyoruz uzun yıllardır. Bizi şampiyon yap. O, yani bu futbolla ve diğer takımlara baktığımızda ki Fenerbahçe en çok şu Dünya Kupası arasında verilecek o 40 günlük araya üzülüyordur. Çünkü gaza basmış gidiyorlar. Oradan dönüş nasıl olacak bilmiyorsun tabii ki, bilemiyoruz. Diğer takımların, diğer şampiyonluk adayları eksiklerini kapatıp form tutarlarsa o zaman müthiş kıran kırana bir yarış olacak. Ayrıca bu sene hani ligde, yani sonra konuşuruz. Avrupa'yı gerçekten sayfalar çiçek açtı. Tabii Fenerbahçe'nin maçı geç olduğu için hani baskıya zor yetiştirdik, açık söyleyeyim. Çünkü o saatte baskı artık döndüğü için.
Doğru, kolay değil.
Orada biraz zorlandık ama helal olsun. Hepsini tebrik ediyorum. Ceketimi iliklerim yani hepsinin.
Hepimiz öyle.
Trabzonspor üzmüş olabilir. Bu bir kader. Belki Konferans Ligi'nde bir kupada Trabzon getirecek. Hani Konferans Ligi'ni Intertoto Kupası gibi görmesin kimse. Konferans Ligi'nde de çok böyle iyi takımlar var. Oradan da belki Trabzon bir final görür, kupayı alır.
İnşallah o zaman mutluluğumuz 2'ye 3'e 4'e katlanarak devam etsin diyelim. Reha Hocam, Fenerbahçe için gerçekten tarihi bir sezon.
Evet.
Gruptan lider çıktı, namağlup lider çıktı Sarı Lacivertliler. 10 maçtır kaybetmiyor. Ligde çok iyi durumda Sarı Lacivertliler. Jesus'un etkisi hem Avrupa'da hem ligde görülüyor aslında Fenerbahçe'de.
Evet, Jesus bana göre ezber bozuyor. Bizim özellikle futbol iklimimizde. Ne gibi ezberler bozuyor? Bir kere bizde hep bu tartışma vardır. Hep teknik adamın bir takıma bir yüzdesi tartışılır. %10 mu katkısı var, %20 mi, %30 mu hep konuşulur. Ben her zaman da asbelkader dile getirmeye çalıştım. Eğer barem 100 ise 100 üzerinden 100'dür bir teknik adamın katkısı.
Ya futbol öyle çok basit bir oyun değil. Oyuncuların ellerine bırakacak, edecek. Çık oyna, kazan, motivasyon, gel ve şeki, çift kale, hadi koçum. Veya işte organizasyon şöyle o şunlar bunlarla falan öyle kısa şeylerle açıklanacak bir şey değil. Herkesin organizasyonu, herkesin planı var. Jorge Jesus bir kere %100 bir katkısı var bir teknik adamın. Yeni bir kadro, yeni bir kulüp, yeni bir ülkeye geliyor. A'dan Z'ye, A'dan Z'ye farkını yaratıyor. Bu bir. İkincisi bizde böyle bir şey var. İşte bir haftada 3 tane maç olur mu? İşte hem Avrupa mesaisi hem de işte ligimiz, işte biz çarşamba pazar oynadık, yorulduk vesaire. Bunu kaldırdı ortadan. Bunu kaldırdığı gibi yöneticiler de artık bunu referans alıyor Jorge Jesus'u. Yani diyor ki buyur Fenerbahçe'de de sonuçta insan, onlar oynayan robot değil. Bir haftada 3 maç oynuyor. Hem ligde liderler başarılar, performans çok iyi. Aynı şekilde Avrupa'da da çok iyi başarı. Yani o ezberleri de bozdu. Bununla beraber ne yaptı? Mesela oyuncunun özellikle Avrupa'da şu anda teknik adamları artık eskisi gibi kenardan bağıran, çağıran, işte şöyle giyinen vesaire bilmem teknik adam istemiyor. Avrupa'da oyuncular diyor ki beni geliştirecek, beni milli takıma yollayacak, bana para kazandıracak, benim futbol hayatımı uzatacak teknik adamlarla çalışmak istiyor Avrupa'daki oyuncular. Ve çoğu Avrupa'da da zaten ülkesinde, sen de yakından Avrupa'yı takip ediyorsun Cüneyt, daha genç, daha dinamik teknik adamlar çıkıyor, daha çalışan, kafa yoran, kendini güncelleyen. Şimdi Fenerbahçeli oyuncular da böyle. Hem gelişiyorlar, doğru bir şekilde değişiyorlar, başarılı oluyorlar, para kazanıyorlar. Bununla beraber antrenmana inanıyor. Çok konuşmaya değil. Bir takım mağlup olduğunda bizde mağlup olmayan teknik adamlar var. Başarısızlığı kabul etmeyen teknik adamlar var. Çıkıyor Konya maçından sonra diyor ki Jorge Jesus, biz evet bugün diyor kötü oynadık diyor. Bunu ama diyor kendimiz sorgulayacağız. Mağlup olduk, hiçbir şey aramaya gerek yok. Oyuncu atılmış, atılabilir. Gelişmeyi antrenman sahasında Samandıra'da arıyor. Biz de antrenmana inanmadığımızdan antrenman seviyemiz maalesef Türkiye'deki teknik adamlar gerektiği kadar güncellemediğinden, yeterli seviyede olmadığından sıkıntı yaşıyor. Ama saha içine bakıyor, diyor ki antrenmanda bu eksiğimiz var vesaire şu bu. Yani hem bakıyorum antrenman mesela görüntülerine, aynı şekilde maçta Mobese kamerası gibi Jorge Jesus. Devamlı çekiyor. Maçta çekiyor, ediyor, oyuncu, rakip oyuncu vesaire, oyuncusu taç atacak, onu yapacak, ileri gidecek. Bakıyorsun tribünlere hakemi, dördüncü hakemi devamlı bir çekimde. Yani hep söylüyorum bu zamanda antrenörlük artık yani o simülasyonu doğru yapmak gerekir.
Tabii tabii. Hocam bir golden sonra rakip sahada oyuncuları seviniyordu. Diğer iki oyuncu da kaleci hatırlayın Altay'a destek vermeye gidiyor.
Evet.
Onları gördü.
Onlar her şey diyorum ya.
Yani normal bir hoca sevinen tarafa bakar.
Tabii.
Kaçırmadı onu da.
Her yeri yani o kadar işlemcisi sağlam ki gigabyte'ı beyin o kadar gözlemi ki her yeri çekiyor, bir şekilde görüyor, ediyor, ona göre hareket ediyor Jorge Jesus.
Tabii bununla beraber bir kere bunları sayarken tabii oyunla ilgili her zaman söyledim. Ya bireysel biz konuşuruz. Ahmet oynamadı, Mehmet onu transfer etmedik bunu. Hayır. Adam diyor ki bir prensip var saha içinde, bir kurallar var. Bu antrenmanı benim uzman ekibiyle yaparız diyor. Teknik, taktik ve mental olarak. Fiziksel olarak bu takımı geliştiririz diyor. Bununla ilgili bir uzman ekibi var. Şimdi bu uzman ekibi mesela genelde çalışmaları antrenmanda gelişime inandığından çok başarılı bir Jorge Jesus ve ekibi var bir kere. Burada Samandıra'ya ne geldi peki onlarla beraber? Düzen geldi. Eski bizim yönetmenimiz varsa eski görüntüler mesela Pereira zamanı, aynı şekilde Erol Bulut zamanı ben net şahit oldum. Hatta daha önce takım oyunda dile getirdim. Fenerbahçeli yöneticiler, başkan da dahil antrenman yapılıyor. Victor Pereira'nın arkasında duruyorlar. Sahanın içinden, antrenman sahası içinden ben bildiğimiz işte ayakkabıyla normal takım elbiseli, makasen mi dersiniz işte ne ayakkabısıyla sahanın içinden girip antrenman yapılırken de yürüdüğünü biliyorum. Hadi şimdi yürüsünler. Jorge Jesus zamanı. Ya düzen getirdi. Orada dedi ki Samandıra'da tek patron benim. Tek ses var. Eskiden çok ses vardı. Eskiden hatırlarsa antrenman bir görüntüler gelirdi. Emre Belözoğlu oturdu. Yanında Selçuk otururdu. Konuşurlardı. Orada bir bakıyorsun Gökhan İnal, Caner, işte Mert Hakan Yandaş, İrfan Can orada muhabbet ediyorlar falan. Orada bir yerde antrenman başlayacak falan. Şimdi hiç kimse yok. Hiç kimse Samandıra'ya giremiyor. Tek sessizlik var. Ben değil biz diyen bir Fenerbahçe var. Tabii buradaki dediğim gibi en büyük payı da Jorge Jesus. Bir de benim gözlemlediğim, şimdi Fenerbahçe Avrupa'da kulüpler bazında 60 sıraya geldi. Jorge Jesus 47 sıramı ne atlattı Fenerbahçe? 60. sıraya geldi Cüneyt. Ve de şu anda 13 milyon 9 bin euro para kazandırdı Jorge Jesus. İlk Kiev maçından beri playoff işte elendiler ilk eleme turundan. Sonra UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı bir serüvene hepimizin bildiği gibi geçtiler.
Orada Covid-19 kesintisi nedense devam ettiği için o net rakam
Evet.
90
11.94 milyon. Trabzonspor'un da 12.13 milyon ama burada kesinti var. Yani sizin dediğiniz rakam da doğru.
13 13-9 değil mi?
Doğru hocam o ama Covid kesintisi yapmaya devam ediyor UEFA gelirlerden.
Tam devam. Yani bunun yarısı Jorge Jesus olmasa, bak Jorge Jesus olmasa yarısı gittiğini düşün.
Yine de iyi para tabii.
7 milyon euro kaldığını düşün. Hepsini başka antrenörle yine elenirlerdi Kiev'e. İşte UEFA Avrupa Ligi'nde kötü gidebilirlerdi vesaire. Jorge Jesus ve ekibine konuşuldu 7 milyon euro çok para verilir mi diye. Zaten bu adam 7 milyon euro yalnız oradan bak ekstra gelirle şu anda amorti etti.
Tabii.
Kulübün Ali Koç'un verdiği parayı şu anda amorti etti.
Şimdi bir de ayrıyeten de Fenerbahçe kulübü tabii ki dört büyük kulübümüzden biri, prestiji olan bir kulüp. 60. sıraya soktu bir de. 47 sıra falan atlattı. Yani orada da bir prestij sağladı kulübe. Teknik adamın işte katkısı budur. Türkiye'de bir teknik adamın katkısı hep diyorum ki küçümsenir, şu bu 10 mu 20 mi 30 mu fal bakılır gibi.
%100 haklısınız hocam.
Veya işte bir yere bakıyorsun tabela var, hız sınırı 30 kilometre 20-50 kilometre yazılır. Onun gibi hep bilmeden bunlar konuşulur.
Hocam yeni bir teknik adam olmasına rağmen kendisine de kredi açtığını düşünüyorum ben Jorge Jesus'un.
Tabii.
Yani bu sezon Fenerbahçe, bu bir temenni, yanlış anlaşılmasın. Şampiyon olamasa bile taraftar başka bir teknik adamla çok daha farklı tepki verirdi.
Bak.
Şimdi kötü durumda bile desteklemeye devam edecektir Fenerbahçe taraftar Jesus'u.
Kesinlikle.
İnanıyor çünkü hocaya.
Kesinlikle. En önemlisi de o zaten. Şimdi diğer takımlarla Jorge Jesus arasında şimdi fark ne olduğunu düşünüyorum. Mazeret üretmiyor, bahane üretmiyor, maharet üretiyor.
Evet.
Bir de en önemli Fenerbahçe puan olarak diğer büyük takımların çok mu puanı açtı? Hayır, açmadı. Açtığı ne? Oyun farkı var. Bu oyun farkını kapatmalı diğer kulüpler şampiyonluğa oynayan Fenerbahçe'yle. Ben öyle düşünüyorum. Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Avrupa'da bir istatistik vereyim. Avrupa'da kendi kalesinden en uzak savunmayı kuran takım 47,5 metre. Bu çok ciddi bir süreç.
Önemli bir veri ve çok önemli bir rakam.
Yani aynı zamanda da ön alanda en fazla pres, en fazla top kazanan takımlardan biri Fenerbahçe. Hem Fenerbahçe Avrupa'da da böyle oynatacaksın, hem de başarılı olacaksın. Aynı zamanda Jorge Jesus kendi aldığı rakamı ekibiyle zaten hem ekonomik olarak ayrıca de prestij olarak kulübüne başarılı bir şekilde şu ana kadar sunmuştur. Antrenör katkısı dediğim gibi de her zaman benim düşüncem, herkesin düşüncesine saygılıyım. Bence %100'dür, 99 değildir. Bir takıma, bir kulübe.
Jesus'lu Fenerbahçe yok hocam, gerçekten bambaşka.
Jesus maç.
<laughs> Bir bakıma.
Artık öyle diyeceğiz öyle.
Ama öyle çok fazla öne geçmek de istemiyor aslında.
Ya verdiği demeçler o kadar akıllı demeçler ki bir kere Fenerbahçe hedef olmaktan çıkartmaya uğraşıyor. Yani Avrupa'da maçlar başladığı zaman bizim Avrupa ile hiçbir alakamız yok. Bizim için esas önemli olan Türkiye Ligi şampiyonluğu. Biz Avrupa'da sadece maç oynayacağız diye başladı. Dinamo Kiev'e iki maç sonunda elendi. Şanssızlık da esasında oynadığı oyunlara baktığın zaman Şampiyonlar Ligi'nde devam etmesi lazımdı. Hiç olmazsa playoff oynaması lazımdı. Elendi. Onun peşine çekilen kurada grubun favorisi Rens'ti. Ondan sonra Dinamo Kiev'le Fenerbahçe'de artık ikincilik için uğraşacaklar gibi gözüktü. Ama lige öyle bir başlangıç yaptı ki Fenerbahçe Kim Min-jae'yi satmasına rağmen, defansif sigortasını satmasına rağmen, hazır olmadan, beklemeden satmasına rağmen istediği oyunculara aldı. İyi bir takım kurdu. İyi bir futbol anlayışı getirdi. Kendi anlayışını takıma, hücumu seven bir anlayış getirdi. Oyuncularını buna göre seçti. Sonra taraftarı peşinden sürüklemeye başladı. Alınan, oynanan oyun ve alınan neticelerle.
Ve taraflı tarafsız şu anda herkesin beğenisini, sevgisini kazandı. Yani Fenerbahçe maçlarını seyretmek artık zevk veriyor. Hem sahaya giden hem televizyon başında oturanı bir farkı görüyorsunuz. Oyunun her anında sahada olan bir takım.